Arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Alya. Biliyorsunuz endişeliyim, endişeliyim çünkü e, Samet'le Enes bir anda ortalıktan kayboldu. Bundan dolayı Yüce Büyücü'nün yanına geldim. Neyse, videoyu yerine geçelim. Büyücü, büyücü, ben geldim. Hoş geldin Alya. Ne istiyorsun benden? Ben... Şey, Samet'le Enes kayboldu da. Ben de onun farkındayım zaten. Hislerinden dolayı hissediyorum. Şey, Samet'le Enes'i bulabilir misin? Tabii ki de Alya. Bekle burada. Tamam büyücü. Of ya, of, ne yapacağım ben? Kayboldular bir anda ortalıkta. Acaba nereye gittiler ya? Kim yaptıysa bunu? Ya da bilmem. Belki gizli bir şeyleri de olabilir. Bunu araştırmam gerek. Hmm. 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 Yok, bu kitapta bir şeyler yazmıyor. Şu kitaptan okuyabilirim. Burada da bir şeyler yok ya. İyi, şu kitaptan devam edeyim. Belki bir şeyler vardır. Kitap kitap, söyle bana. Konuşuyor değil mi bu kitap? Doğru, konuşuyor, tamam. Kitap kitap, söyle bana. Samet'le Enes nerede? Kitap kitap, söyle bana. Samet'le Enes nerede? Kitap kitap, söyle bana. Samet'le Enes nerede? Samet'le Enes geçmiş zamandılar efendim. Kötü kalpli Ayda onları geçmiş zamanı ışınladı. Hı? Demek öyle. İşte buldum. Peki kitap hangi yıldalar? Efendim, şu an Samet'le Enes sekiz Kasım iki bin yirmi üç yılındalar. Daha doğrusu dokuz Kasım iki bin yirmi üç yılındalar. Anladım. Tamam. Alya, sana bir şey söylemem gerekiyor. Gel yanıma. Tamam, geliyorum. Alya, Samet'le Enes geçmiş zamana gitmişler. Kötü kalpli Ayda onları geçmiş zamana ışınlamış. Yani senin ikiz kardeşin de diyebiliriz. He? Ya Ayda ya, ne yaptın sen? Ayda'nın nerede olduğunu kesin olarak bilmiyoruz. Ama bir kitaba sorabilirim. Kitap kitap, söyle bana. Ayda'nın nerede olduğunu biliyor musun? Kitap kitap, söyle bana. Ayda'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Efendim, Arda'nın nerede olduğu kesin olarak kanıtlı değil. Bunu hislerimle hissedemiyorum. Ama şehirde bir yerlerde diye hissediyorum efendim. Ben de öyle hissediyorum kitap. Şehirde bir yerlerde olabilir Arda. Ay, pardon, Ayla. Ay, Alya. Tamam, ben hemen arayayım. Ama Samet'le Enes'i bulmamız gerekiyor şu an. Önce e, önce Arda'yı bulalım. Kesin el, elinde bir şeyler vardır. Tamam. Hadi gidebilirsin. İşte siz çıktım. Şuradan çıkayım da. Of ya. Şehirde bir yerlerdeymiş. Acaba nerede? Bu ne ya? Bir tabela. Ama üstünde bir şeyler yazmıyor. He? Bu ne böyle? Burada eskiden kanalizasyon suyu var mıydı? Kanalizasyon kapı var mıydı? Yoktu. Nereden çıktı bu? Acaba Arda'nın gizli mekanı olabilir mi? Neyse. Gece gece uğraşmayın, uğraşmayın böyle şeylerle. Yatayım en iyisi. Ucuz atlattın. Ayla, Alya. Yoksa ikiz kardeşin Arda seni öldürecekti. <laughs> Neyse. Yarın olsun da bir an önce. Hepsini geçmiş zamana ışınlayayım. Yarın sabah. Yani ertesi gün. Ay sabah olmuş, ay sabah olmuş ya. Of. Of ya, çalışmak da istemiyorum ya. Ama intikam almam gerek. Bunu yapacağım. Of. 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 Arkadaşlar bu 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 iksirler ne, ne işe yarıyor biliyor musunuz? İnsanları geçmiş zamana ışınlıyor. Bu üç uçlu mızrak da insanları donduruyor. Bakalım ne yapacaksınız? Ben geldim Emmen şehri. Umarım beni özlemişsinizdir.
<laughs> Bekir komiserden başlayalım. Of ya. Acaba Samet'le Enes nerede? Aa, kapı çaldı. Gir. Hemen gireyim. Ee, ben geldim Bekir komiser. Oo, Alya hoş geldin. Hoş bulduk Bekir komiser. Öncelikle sana bir sürprizim var Bekir komiser. Ne? Ne sürprizi Alya? Yoksa Samet'le Enes'i buldunuz mu? Herkesin bunun da haberi olmuş. Bir şey mi dedin? Ee, Alya Hanım? Yok, ben bir şey demedim. Şimdi size bir sürprizim var. Beni takip edin lütfen. Tamam, hemen takip edin. Hadi kapıyı açsana. Açıyorum. <laughs> Ha? Ha? Alya, iyi misiniz? Alya Hanım? Ben Alya değilim ki. Nasıl Alya değilsin? Ben Ayda'yım. Ayda! Yardım edin! Ee. <laughs> Şimdi seni geçmişe ışınlayacağım Bekir komiser. Samet'le Enes'i yaptığım gibi. Ha, sakın, sakın ışınlama. <laughs> Bekir komiser gitti. Artık polisler